Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Kaptan Baha videosunda tekrar beraberiz. Ben Bahadır Acuner. Bugün sizlere yolcuları uçaktan nasıl attığımı anlatacağım.
Terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Sizi bir daha da sokmam.
Bu uçağı...
Terbiyesizler. Ahlaksızlar.
Herkese merhabalar. Tekrardan yeni buluştuk yepyeni bir videoda. Biliyorsunuz ben kargo uçakları uçuruyorum ama aslında bundan önceki işimde, bundan önceki şirketimde tamamıyla yolcu uçakları uçuruyordum. O yüzden bunlarla ilgili değişik iki tane, hatta üç tane anım var. Bunları size anlatmak istedim. Gerçekten de uçaktan yolcuları attığım oldu. Evet, yanlış anlamadınız. Yani elimle tutup da atmadım ama uçaklara biz bunları İngilizce'de denied boarding, yani uçağa binmelerini engellemek diyoruz. Biz uçağa binmelerini engelliyoruz veya uçağa bindilerse sorunu o zaman yaratıyorlarsa da o zaman uçaktan dışarı alıyoruz. Tabii uçuş sırasında bunu yapmak mümkün değil. Bu neden? Çünkü açıp da kapıyı atacak halimiz yok. Eğer yolcularla ilgili bir sorunumuz varsa uçuş öncesinde veya uçuş sonrasında bununla ilgili değişik prosedürlerimiz var. Her şeyden evvel anılarımdan bir tanesini hiç unutamıyorum. Çünkü gerçekten de çok değişik bir olaydı. Biz her zaman için bu tür konularda eğitimliyiz. Gördüğümüz eğitimimizin, uçuş eğitimimizin bir parçası da yolcuların oluşturdukları tehditler üzerine. Bunların değişik seviyeleri var. Seviye birde çok fazla fiziksel temas olmuyor ama ikinci seviyede fiziksel temaslar var. Ayrıntılarına girmeyeceğim ama bunlardan dolayı iki defa uçağımdan yolcu çıkartmak zorunda bırak kaldım. Tabii dediğim gibi atmadım yolcuları ama buradan yolcuları e, sizinle uçamayacağız deyip maalesef yolcuları uçaktan çıkarıp uçuşa onlarsız devam etmek zorunda kaldım. Unutamadığım bir tane anı da çok değişik. Bir gün Newark, New Jersey'deyim. Amerika'da New York'ta büyük havaalanlarından bir tanesi. Amerika'nın ünlü hava yollarından bir tanesinin de merkezi. Doğu yakasındaki merkezlerinden bir tanesi. Ee, normal uçuş öncesi e, işlemlerimizi yapıyoruz. Kokpitteyim. Sonra hosteslerden bir tanesi bana geldi, dedi ki ya dedi genç bir çocuk var dedi. Acayip hareketler yapıyor ama böyle acayip bir şey de anlayamadık. Nedir ne değildir, sorunu nedir onu da anlayamadık dedi. Peki dedim alkol mü almıştı? Genellikle bu tür şeyler olabiliyor. Yolcular uçuşa binmeden evvel ya alışkanlıklarından ötürü ya alkolik oldukları için ya da uçmak hakikaten çok da e, heyecan verdiği için alkol aldıklarında bazen sarhoş olarak binmek durumunda kalabiliyorlar. İşte bu durumlarda biz de bunun önleme durumundayız. Çünkü yolcunun sarhoş olması Allah korusun bir acil durum durumunda bizim değil, sadece onların da değil, herkesin canını tehlikeye atabilecek durumlara yol açabiliyor.
Ben dedim ki peki dedim yolcu nerede? İşte şu an uçakta. İyi dedim, yolcuyu dedim uçağın dışına, körüye çağırın. Orada konuşalım. Çünkü ne de olsa insanların duygularını rencide etmemek lazım. Yolcuyu davet ettik. Kaptan sizinle konuşmak istiyor dediler. Ben de körüye gittim. Merhabalar, iyi günler, nasılsınız, iyi misiniz dedim diye sordum. Halini hatırını sorarken aynı zamanda yapmaya çalıştığım şey de hakikaten haleti ruhiyesini yolcunun anlamak. Birazcık da böyle hani sadece kaptanlık değil, belki de psikologlukla <laughs> işin içine giriyor. Bu yolcunun durumu nedir? Kelimeleri bir araya getirebiliyor mu? Bilincinde mi? Nereden nereye gittiğini biliyor mu diye merak ettim. İşte orada anladım ki bizim genellikle yaptığımız şey alkol olayı söz konusu olduğu için alkol amaçlı bir araştırma yaptım. Uçuştan önce alkol aldınız mı dedim. Hayır dedi. E, alkol benle konuşurken ağzından da kokusundan da belli olmuyor. Evet, maalesef bunu da yapmak zorundayız. Ağız kokularına bakıp yolcuların alkollü olup olmadığını anlamak durumundayız. Ondan sonra anlaşıldı ki bu kişi uyuşturucu tedavisi için gideceği bir hastaneye, bir bakım merkezine yolculuk etmekte. Ama bu tedavi için ne yazık ki yolculuk yaparken hani tedaviye gitmeden evvel bir fırt daha mı çekeyim dedi. Ne yaptıysa gerçekten nerede olduğunu çok iyi bilen bir durumda değildi. Uçuşta tehlike oluşturabilecek durumdaydı ve bu nedenle de ben önce benim havayolumun dispatch merkeziyle irtibata geçtim. Hem dispatcher'la hem de başka insanlarla konuştum. Ondan sonra durumu açıkladım kendilerine. Arkasından bizim adına uçtuğumuz havayolunun görevlilerini çağırdım ve dedim ki bu yolcunun bu durumda uçması mümkün değil. Çünkü bu yolcu Allah korusun bir acil durumda uçağı anında terk etmek zorundaysak nerede olduğunu bilmiyor bu. Yani hangi şehirde olduğunu doğru düzgün bilmiyor. Kapının nerede olduğunu bilemeyecek. Bırakın kendisinin çıkmasının, başka yolcuların da çıkmasını engelleyebilir. Bu durumda ben bu insanı uçağa alamam deyip ondan sonra da mecburen o yolcuyu geride bırakıp öyle uçuşumuza devam etmek zorunda kaldık. Benzeri bir durum yine aynı şekilde yaşandı. Bu sefer Washington D C'den uçuyordum. Nereye uçtuğumu tam hatırlamıyorum ama orada da bu sefer alkollü bir yolcuyla uğraşmak zorunda kaldık. Hani bizde vardır ya, öpeceğim, ben sarhoş değilim, bana sarhoş muamelesi yapma muhabbeti vardır ya.
Al iç sevgili dostum, iç.
Aynen benzeri onda da oldu. Yolcu gerçekten sarhoş olduğunu inkar ediyordu ama yani hani derler ya, Ne yalı kavağı gibi mi derler, sallanıyordu şöyle bir sallana sallana, ben sarhoş değilim muhabbeti yapıyordu. Mecburen o yolcuya da bakın bu durumda uçamazsınız, ondan sonra isterseniz havayolu sizle bir şekilde anlaşma yapıp başka bir uçuşa koysun siz dedik. Tabii merak ettiğiniz bir şey de olabilir. Bu durumlarda e, ücret farkı, uçuşların değiştirilmesi vesaire vesaire türünden bir takım ek giderleri ne oluyor? Yolcuya mı ödetiliyor yoksa havayolu mu ödüyor? Bu durumdan duruma göre değişiyor. Ama biz genellikle bizim gördüğümüz, bizim ilgilendiğimiz olay uçuşu yapan personel, hostesler ve hostlar ve ben pilot ve diğer pilot arkadaşım olarak önemli olan uçuşun güvenliği. Uçuşun güvenliğini yerine getirdikten sonra yolcu parayı vermiş, vermemiş, ekstra maliyeti olmuş, olmamış, bu tür şeyler bizi çok da fazla ilgilendirmiyor. Bu tür sorularda da biz genellikle kapıdaki görevliye yolcuyu muhatap olarak gösterip onların ilgilenmesini sağlıyoruz. Son olarak anlatacağım değişik bir olayda bu sefer uçaktan atılmasını istenmişti benden bir yolcunun ve ben yolcuyu atmadım. Chicago'dan uçuyordum, çok iyi hatırlıyorum. Greenville Spartanburg, Güney Carolina'da bir şehir. Oraya uçuyorduk ve gecenin son uçuşuydu. Gece on buçuk falan gibi. O gün de galiba dördüncü bacaktı. Hepimiz yorgunuz vesaire vesaire derken e, arkada çalışan hosteslerim, bizim Embraer'lerde iki tane hostes var. Arkada çalışan hostesim bana geldi, bir yolcuyu atmanı istiyorum dedi. Allah Allah dedim, ne yaptı? Bu yolcu sana dokundu, sana vurdu, sana bir teması mı oldu dedim. Hayır dedi ama dedi atmanı istiyorum dedi. Peki dedim neydi olay? Efendim yolcumuz e, online rezervasyon yaptığı zaman atıyorum on yedi A koltuğunu istemiş. Ama uçaktaki değişiklik mi oldu, tip değişikliği mi oldu, başka bir şey mi oldu neyse istediği koltuğu alamadığı için sorun çıkarmış. Ve bunu da nahoş bir şekilde benim hostesime dile getirmiş. Tabii aslında bu durumda benim yapmam gereken her şeyden evvel ekibin bütünlüğünü korumak, ekibin güvenliğini güvenlik altına almak. Ama aynı zamanda sebepsiz bir yere de yolcuyu atmak doğru bir şey değil. Gittim yolcuyla konuştum ve o kadar net bir şekilde ona seçenekleri söyledim ki.
Now, if I ever, I mean, if I ever see you here again, you die.
Bir kere her şeyden evvel gecenin son uçuşu olduğu için kendisine bundan sonra başka bir binebileceğiniz uçak yok. Zaten günde de iki defa mı ne uçulan ufak bir meydan gidilen bir yer. İsterseniz dedim size iki tane seçenek sunuyorum. Ya dedim bulunduğunuz koltuk, ki bütün koltuklar da dedim aynı yere gidiyor. Bir, bazı koltuklar başka bir meydana gitmeyecek. İnanın hepsi dedim aynı yere gidiyor. Ee, ya istediğiniz gibi bu koltukta giderseniz e, Yani istediğiniz koltuk olmaz ama sonuçta sizi evinize götürürüz. Ama isterseniz bir gece Chicago'da kalırsınız, yarınki uçuşla gidersiniz. Bu durumda otel paranızı havayolu karşılamayacaktır. Bu durumda uçuş değişikliğinde olduğu takdirde fiyat farkını havayolunda karşılayacağını zannetmiyorum. Ama biz ya sizle ya da sizsiz bu akşam gideceğimiz yere gideceğiz. İsterseniz bize katılın ama katılacaksanız da ne dedim bunun acısını benim ekibimden çıkarın ne de olay olsun ortalıkta dedim. Ve sizi garanti veriyorum dedim. Bütün koltuklarda aynı yere gidiyor dedim. Tabii böyle olaya birazcık espriyle yaklaşınca da yolcu biraz yumuşadı. Evet, tekrardan dedi ki ben dedi işte on yedi A'yı istemiştim ama siz beni on sekiz C'ye oturtturdunuz filan türünden şikayetini dile getirdi. Ben de kendisine dedim ki evet dedim haklısınız. Ben de sizin yerinizde olsam ben de şikayet ederdim. Ama dedim bunu benim hostesim yapmadı. Bunu ben de yapmadım. Benim ekibim de yapmadı. O yüzden dediğim gibi iki tane seçeneğiniz var. İnsanların aslında dünyada, hayatta seçenekleri olması da güzel bir şey diye olayı biraz böyle esprili anlattım. Şimdi kargo pilotuyum. Şimdi tabii ki palyelerle, e, kutularla hiç böyle sorunumuz yok. Onlar biz istesek de istemesek de bizde geliyorlar. Herhangi bir balye, herhangi bir koli, ya işte beni uçağın sol tarafına koyacaktın da sağ tarafına koymadın demiyor. O yüzden kargo uçmak, kargo uçuşları biraz daha yolcu uçuşlarına göre, yolcu uçaklarına göre biraz daha az stresli. Tabii onların da kendilerine göre stresli yerleri var. Onlar bambaşka bir olay. İşte bunlar da böyle bir anım. Yolcu uçururken evet birkaç kişiyi uçaktan atmak zorunda kaldım. Ama sorun bakalım niye attım? Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepimize ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen alta yorumlarınızı yazın, çana tıklayın, arkadaşlarınızla videolarınızı paylaşın. Ne kadar çok paylaşırsanız o kadar daha iyi. Başka bir Kaptan Baha videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya dedi bir herif var dedi. Pardon, herif mi dedim?